Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün şu kafalı çıkartmayı unuttum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün korku 100 gün serisine devam ediyoruz. Evet, bu bölümde artık Nether'a gitmenin zamanının geldiğinin farkındayım. Evet, Nether'a gideceğim. Biraz fazla süredir Nether'a gitmiyorum. Diğer serimizde bir de şeyde ben video dışı gittim. Bayağı bir etrafı gezindim. Bir şeyler falan buldum. Haberiniz olsun o konuyu onu da söyleyeyim. Shorts olarak atmaya üşendim ama. O yüzden atmadım. Gidip şey yaptım ama. Komutları falan kaydettim, dokunmadım oralara. Video başladığımda alacağım. Haberiniz olsun. Bir lav bulalım. Aha, lav var. Benim kovam. Of. Kova almayı unuttum. Bir de artık oyunum çok pis kasıyor. Acaba niye? Ben şu şeyi unutup duruyorum. Bir dakika. Birazdan şey yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şurada değil. Su kovası. Normal bir kova. Şimdi böyle bunlar yeter. Senin şurada ne işin var? Ben yine Vein Miner modunu kapatmayı unuttum. Aklımı. Aa. Ben bir şu arkadaşımızı keseyim. Sonra da videoyu başlayacağız. Zaten tamamen başlamış oluruz. Bım, ba, bu, bum, bum, bum. Hadi. Öldü. Bu tuzağı yapma sebebinin de doğrusu bu ya. Şimdi bu arada ya unutup duruyorum. O yüzden şimdi Vein Miner'ı gidip kapatacağım zaten. Bu buglu mu? Galiba buglanmış. Ve niye hiçbir şey çıkmadı ondan? Arkadaşlar ben şunu unutup durmaktan sıkıldım. O yüzden bir Vein Miner kapatıp geleyim. Yeminle artık uğraşmaktan sıkıldım. Yani unutup duruyorum ve ben bundan nefret etmeye başladım. Ondan dolayı. Şuradan kaynak paketlere. Şunu sadece. Tamam. Unutup duruyorum ben, ne yapayım?
Buraları kesme gibi bir niyetim yok, şimdiden söyleyeyim. <clears throat> Bunu tutturduğumdan çünkü yapıyorum. Ah. İzlenmeler arttı. Teşekkürler. Teşekkürler. Herkese teşekkür ediyorum. 100'den aşağı izlenen videom olmuyor. Herkese teşekkür ediyorum gerçekten. Çok teşekkürler. Beni sevdiğiniz için ben de sizi severim. Garip bir konuşma yaptım ya. Aha gitmiş. Hadi çıkalım. Bunları da merdiven olarak değiştirecektim de. Merdiven şey yapamadım. Odun toplamaya üşendim. Bir şuradan. Merhaba koyun. Biraz beynim gitti galiba. Her neyse. Evet yok. Sandıklarda çubuk mubuk bir şeyler arıyorum. Ver bir de şu yemeklere. Yemeğim yok mu? Ay yemek diyorum. Çubuğum her neyse şuradan. Al bir 6 tane odun. Koy bak keserim seni. Bunları eve taşıyacağım dedim bir de o kadar. Taşımayı da unuttum. Oo. Biraz fazla. Sen duramazsın. Tamam öldür. Hadi izin verdim. Yoksa beni biliyorsunuz. Niye izin vereyim ki? Ver şunu. Kesin kesin. Neyse. Şuradan bir demir kazma yapalım. En son demir pişirmiştim oyundan çıkmadan önce. Neyse. Fakirmişim. Taşla devam o zaman, ne yapacağız? Siren kafa hala gitmedi mi ya, bu ne? Ortada niye spawn oldun 2 saniyede? Neyse şu taraftan gidelim. Gelebiliyorsa gelsin, bana ne? Şuradan geçelim. Vay neyse.
Yanlış yere koydum suyu. Dün de MLG atamamıştım zaten. Gel şuraya. Önceki bak dünyamızda bakır lazım. Bakır yok. Bu dünyada da bakır bol. Ama bu dünyamızda cam yok. O dünyamızda cam var. Çok zekice ya. Çok çok. Ben bu Minecraft'ı artık çok zekice buluyorum. Çalışıyor. Şu an ya şu an Minecraft map'ten bakmak istiyorum lava pite falan. Komutu ama yazmaya üşeniyorum. Merhaba. Bir de hileye geçeceği için gerek duymuyorum bir yandan da. Bakalım lav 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 lav. Lav yok. Yok lav. Lava yok. La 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 lava. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Kesin hiçbir şey anlamadınız. Minecraft'ta yeni eklenen müzik diski. Onun şeyini söyledim de. Her neyse. Bunda niye zaman daha yavaş geçiyor? Niye izlemediğinizi anlayabiliyorum. Bunda zaman çok daha yavaş geçiyor. Normalde şu an diğer seride olsam büyük ihtimalle 8. dakikada filandım. Oo, neyse. Nerede bu? Kim geliyor be? Biri geliyor. Kim gülüyor? Videonun ortasına gülmek kötü değil midir? Ben yanlış biliyorum. Şaka yapıyorum. Aha lav.
La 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 da ta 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 tavuk. Oo. Yanıyorum. Yanıyorum. Aldım. Gerekirse suyu da bırakırım. Yani bir kova daha lav için suyu bırakmaya razıyım doğrusu. Demir var mı ya? Galiba yok, bir kova çıktı. Demir kıtlığı çekiyormuşum, yeni onu fark etmiştim. Çok uzun sürüyor ya. Aa, ekranımı bırak. Ekranımı oynatmasından nefret ediyorum. Aa, demir var. Bir 3 demir. Oh, çok iyi. Yeni bir kazma. Hatta 6 mı? Oo, çok iyi. <sighs> Oradan oraya zıplasaydım kesin büyük ihtimalle atlardım. Konuşmayı unutmak zorunda mıyım? Neyse. Büyük ihtimalle oradan zıplayarak atlasaydım şey olurdu. Ama ben yürümeyi tercih ettim. Çok ben beynim bak beynim var. <laughs> Beynim olmayabilirdi şu an ya. Bu ne? Konuşmayı unutup duruyorum. Kanla yükseliyor. Ben artık şey olduğunda filan kanla yükseldiğinde onu uyarı kanla yükseliyor diye okumaya karar verdim. Garip olacak. Hoşunuza gider umarım. <laughs> Şaka yapıyorum. Arada öyle okurum da çok okumam. Zaten siz de öyle okuyabilirsiniz çünkü. Sizin kendi kararınıza, ben daha fazla seviyorum. Ver şunları. Diğer dünyada şeyler, steklerce. Gelme. Buradaki tek 3 2 2 şey, hatta 3 siren kafa, 2 adını hatırlamadığım adam, devamı zaten boş. Diğer dünyamızda silah var. Silah farkı çok fazla. 29. Hop.
Gel, geldim. Çok zekiyim. Zeka fışkırıyor. Dur. Bizim adam geliyor. Tamam. İlk obsidiyenimiz hazır. Şuraya böyle ilk bölümden ilk konuşmayı unutturdu. Gel benimle. Onu uzaklaştırmazsam despawn olmuyor. Buraya yeterli olur. Gel. Gelsene. Diğer şu an seride rahat şeye gidebilirim de. Burada zorlanıyorum ya. Öldür. Tamam. Tekrar döneceğim. Hadi. Koş. Bir madeni tekrar. O ne? O ne? Of. Peşimi bırak. Yo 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 yo. Yok yapma. Videolar artık 25 dakika olacak. Siz 25 dakika videoları seviyorsunuz. Daha eğlenceli geliyor galiba size. Hiçbir fikrim yok. Ama 25 dakika olacak anlayacağınız. Arkamdan biri geliyor değil mi? Gelmiyormuş. Korktum. Hop. Fake. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş hadi ya, bir lava pit yok mu? Peşime bırak. İki kalp yedim, sıkıntı yok. Hayır. Ya ani oldu. Peşimi bırak. Peşimi bırak.
Ne? Dikitin üstüne mi düştüm? Orada su vardı. Aa, dikit girdi. Girdi evet. Çok. Abi konuşamıyorum. Arkadaşlar ben konuşmak istemiyorum, tamam be. Ben <laughs> bu videoyu konuşmadan <laughs> bitirmek istiyorum ya. Konuşmayı unuttum. Dikit üstüme girdi, mantığa bak. Şu an bir şey yazardım ya, bir şey söylerdim de. Şimdi uyarı yemek gibi bir niyetim yok. Peşimi bırak. Başta 16 tane mi ne vardı? Evet, şu an 4 tane, 9 tane kalmış. Ne ara o kadar yedim ben. Ayo no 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 no. Hayır. Kaç. Kar ne alaka? Kar. Ya kar ne arıyor burada? Her neyse. Karın altında her zaman bir lav vardır derler. Kimse öyle bir şey demedi. Kesinlikle kendim uydurmadım. Hiç de bir şey yok. Demir bile yok. Bu ne ya? 2-3 blok kırayım, belki bir yere vururum. Bir yere gelirim. Bu ses bana mı geliyor bir tek, yoksa size de geldim. Ne oluyor ya? Bu ne oğlum? Bir şeyler oluyor ama hiç anlamadım. Bizim arkadaş benim camları parçalayın bu dünyadaki arkadaş acaba bir kafamı oynatır mı? Madenleri görürüm bak. Biraz sağa doğru gittim, ne olur ne olmaz. Telefonum yanıyor ha. Kasma sebebi de zaten çoğu zaman bu.
Bak kafamı oynattı ama şey yaptı ya. Demir kırırken oynattı. Baya neyse. Tamam. Hadi ama bir şeyler yok mu? Hakikaten sıkıcı olmaya başladı. Hadi. Oo, güzel bir yere geldim. Amatist var. Belli ki yani skak yerine geldik de. Shulker var mı acaba? Yaklaşma. <gasps> Girdi. Girdi bana. Girdi. Aa, bu ne? Ya bir lav bulmaya geldim iyi ki ya. 3 kez patlarsa olacak şeyleri biliyorsunuz zaten. 2 demirim var. Korkuyorum. Warden'dan şu an korku serisindeki canavarlardan daha fazla korkuyorum. Tek Sonic patlamasına gidiyorum adamın tabi. En azından çıkmadı galiba. Bu iyi bir şey. Niye arkadaki müzik bir anda kasvetli bir şeye dönüştü? Ne yapıyorum oğlum ben? No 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 hayır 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 hayır. Daha burada işim bitmedi. No, hayır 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 hayır. Peşimi bırak. Minecraft Bedrock'ta niye bu kadar yavaş yenileniyor can ya? Şunu kır. Kır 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 kır. Kazma bitti. Allah. En azından odunum var. Koy şunu. Şu an aceleyle bunu yapıyorum. 4 dakikam var daha.
Lavı koyamam. Ne koyacağım pişmesi için? Odun da koymak istemiyorum. Tuzak kapıları işime yarar mı? Ya bilmiyorum. Ya çok kararsız kaldım. Koy tuzak kapılarını, başlarım. Hızlı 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 hızlı. Ver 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 ver. Tamam. Bir kova daha yap. 4 tane odun koydum. Tuzak kapılarını tekrar yaparım da lav bulmak zor. Ben 2 dakikaya buraya tekrar döneceğim. Bir şuraya bakayım. Canavar yok gibi. Kesin yoktur, kesin yoktur. 3 tane. Bir kova daha yaptım. Umarım 2 tane lav bulurum. Son 3, 2 tahtam kalmış. Çok sürem yok. Aa, geliyor, geliyor, geliyor demiştim. Adam duvarın içinde spawn oldu. İşime gelir. Bu ses çok fazla gelmiyordur umarım. Geliyorsa editte düzeltemem çünkü. Nerede be? Tamam. Bu öldüğünde eşyalar bana da gelecek. Böyle çalışıyordu diye hatırlıyorum. Ver şunu. Uzun zaman sonra demir kılıç gören ben. Ender Pearl kafası totem. Totem vermedi. Ve niye bunlar bu kadar fazla vuruyor? Allah, öleceğim. Dakikam doldu neredeyse, ben daha madenden çıkamadım.
Git. Git. Git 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 git. Koş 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 koş. Koş. Kararsız kaldım. Çok pis kararsız kaldım. Burada ölmek mi? Yoksa gidip Warden ölmeyi tercih ederim. Video bu gidişle daha uzayacak, haberiniz olsun. Ben şurada hemen koş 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 koş. Hadi bir lav, hadi bir lav, hadi bir lav. Bir lav, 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 lav. O ne ya? Lav yok mu? Yok. Ekrandan git körlük efekti. Bura boş. Merhaba. Şu an hiç korkacak havamda değilim. Koş. Korkmuyorum. Ama gözlerim uyuştu, onu da söyleyeyim. Evet, video daha çok uzadı. Ha, gel öldür. Hadi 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 la hadi hadi. Hadi öldür öldür öldür, meydan oku. Evet, öldüm. <laughs> Kesinlikle videoyu bitirmek için değildi. Hihi. Neyse. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediysen beğenip abone ol. Uzadıysan ne ya? İzlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Yapmazsan canın sağ olsun. Yani video bu kadardı. Hadi. Bay bay.